Herkese merhabalar, ben Yusuf. Yaklaşık sekiz ay kadar önce bir iş kazası geçirdim. Bu iş kazasında sol kolumu kullanamaz hale geldim. Ee, baş parmağım ve diğer parmaklarım e, maalesef ki bu iş kazasında kaybettim. Yine bu iş kazasında sol kolumun bileğimden e, dirseğime kadar, dirseğimin az üstüne kadar olan bölümde de çok ciddi yaralanmalar söz konusu oldu. Oradaki bütün ana arterlerin maalesef e, işlevsiz kaldığını öğrendim. Ameliyat sonrası üç hafta hastanede yattıktan sonra taburcu oldum ve eve geldim. Eve geldikten sonra ki ana kadar e, iş kazasının ne kadar kötü bir durum olduğunun farkında değildim aslında. Çünkü eve geldiğimde artık e, iyileşme sürecine girmem gerek, gerekiyordu ve bu süreçte uzun zamandır kullandığım için bir alışkanlığım söz konusuydu. Fakat kullanamadığımı anladığım o ilk andan itibaren çok büyük travma yaşadığımın ben de farkına vardım. Benim için artık bundan sonraki hayatım engelli olarak devam edecekti. Ama e, kendimi bırakmak istemiyordum bir taraftan, fakat yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Ta ki e, Doktor Salime Altunbay hocamla tanışıncaya kadar. Kendisine buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğu yakın alaka, ilgiden dolayı da. Ve e, kendisinin yapmış olduğu çeşitli terapi yöntemleriyle çok kısa bir sürede kendimi topladığımı ve gelişme gösterdiğimin ben de farkına vardım ve bu farkındalığı yaşayınca hayata yeniden tutunmaya başladım. Ee, yine tekrardan Doktor Salime Altunbay hocama tecrübelerini, bilgisini, ilgisini, alakasını benimle paylaştığı için çok çok teşekkür ediyorum. Hocam iyi ki varsınız. Sizinle yine devam edeceğiz. Yine bu terapilere, bu tedavilere devam edeceğiz. Yine bir müddet birlikte olacağız. İyi ki varsınız. İyi ki sizinle tanışmışım. Çok teşekkürler.